Arkadaşlar herkese günaydın. Şimdi Apple Watch Seri dokuz ile beraberiz. E, kırk beş milim. E, biz seçe kızım aldım. Pembe. İlk defa pem dış şeyini, kabını e, pembe kullandı Apple Watch. Hep metal, gri, siyahtı. Şimdi ilk defa pembe yaptı. Tam kızlara yönelik. Bu kordonda e, Super Loop diye geçiyor. Naylon su bir şey. Naylon su ama çok kullanışlı. Hemen tak koluna cırt cırtla. Cırt cırt cırtlarının uzun olacağını düşünüyorum. Öbür plastik bana çok adi geliyordu. Yani plastik kordon böyle bir yakışmıyordu bu Apple Watch'lara. Biraz şey geliyordu, basit geliyordu. Ha bu da çok kaliteli durmuyor. Gerçekten şöyle geldikten sonra resimdeki gibi durmuyor. Aa falan diyor, naylonsu bir şey ama mükemmel, rahat bir şey. Rahat bir şey, mükemmel. E, tavsiye ederim. kırk beş milim dedik. Ama kutusundan önceden her zaman Apple yaptığını yapmış. Önceden bundan iki tane çıkıyordu kordon. Bir uzun bir kısa. Şimdi teke düşürmüş. Bu bir. İkincisi, bunu satın alırken sana iki seçenek soruyor. Super Loop mu diyor, normal plastik kordon mu diyor. Ama dün bir videoda izledim. Doğruluğunu teyit edemedim. Ama, ama Amerika App, App Store'da girdiğinizde buradan yirmi çeşit sunuyor. Kordondan alırken Nike'ını tut, e, kamuflajlısını tut, Superloop'un renklerini tut. Yani elli çeşit şey sunuyor. Ama niye Türkiye'de e, iki çeşit sunuyorsun sadece arkadaş? Ben anlamadım yani. Niye bu ayrımcılık ya? Sadece e, bu bir de plastik. Yani onu anlamadım ya. Kutudan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir tane normal e, kutusu, saati, kılıf kutusu. Bu kadar. Başka bir şey çıkmıyor. E, Apple Watch dokuzu niye e, tavsiye ettin, şey aldın derseniz, bunda e, bir nabız ölçeri var. Hepsinde var. Haklısınız. İki E K G. E K G'nizi ölçüyor. E, ondan sonra üç kandaki oksijeni ölçüyor. Mükemmel bir şey. Kandaki oksijeni ölçmesi, yani ben e, şaşırdım. Normal hastaneye gitseniz, e, normal hastaneye gitseniz belki randevu alıp gideceğiniz, ölçtüremezsiniz bile. Kandaki ölç-, oksijeni ben bugüne kadar hiç ölçtüremedim. doksan beş ile yüz arası normal. E, sağlıklı, sağlığında bir sorun yok diyor ama hiçbir zaman da şey olarak değerlendirme diyor, yani bunu bir e, tıbbi cihaz olarak değerlendirme diyor. O uyarıyı veriyor. Bak mesela yirmi saat önce doksan ikiymiş, e, kimin şeyiyse normalde doksan altı ile yüz arası çıkıyor. Normal çıkıyor. Çocuklarda doksan dokuz yüz çıkıyor. Erişkinlerde doksan beş doksan altı. Bazen uyku modunda falan düşük çıkabiliyor. E, bu. Bu çok güzel. İkincisi E K G mükemmel bir şey. E K G'nizi çekiyor ya. Yani şu telefon sizin E K G'nizi çekiyor. Tabii e, bileğime takılı olmadığı için şimdi. Ha, hem bileğe takacaksınız hem buraya dokunacaksınız. Hatta şöyle göstereyim size. Ha, elimdeki nabızdan alıyor. Ha, ters alıyor. Çünkü bilekte takılı değil ya, şu an nabızı alamıyor. Buyurun. Ya E K G'yi çekiyor. Yani burada kendiniz bile Kandaki oksijen seksen beş, seksen yedi, doksan olup E K G'de sorun varsa altta yazıyor. E, şeye gidin, gidin diye. E K G'niz işte bir tıbbi terim var. Uygun değil mi? Sağlığınız açısından şöyle böyle diye bir uyarı veriyor. Hemen doktora gidersiniz. Benim E K G'ye bir ölçer istersiniz. E, kalp doktorundan. Kardiyolojide. Ondan sonra bir de o da zaten ben nefes de alamıyorum falan derseniz o kandaki oksijene de bakıyor. Yani sizi bu saat bildiğiniz sağlığınızı kontrol ediyor. Kalp hızı değil bak, kalp hızı demiyorum. Kalp hızı hepsi süper. Ha, kalp hızı hızlı olur, taşikardi olursunuz, düşük olur, barikardi mi diyorlar. O önemli değil. Onun bir sağlık açısından belki zararı tabii ki vardır, yüksek, düşük ama ama bu kalbinize direkt müdahale ediyor. Yani diyor ki senin kalbinde sorun var arkadaşım diyor. Kanda oksijenin az diyor. Akciğerlerde sıkıntı var diyor. E K G'n bozuk, kalp atış atışın bozuk diyor, ritmi bozuk diyor. Yani bu bunu saat olarak düşünmeyin. Bunu aldığınızda sizin hayatınızı kontrol ediyor. Gece sabaha kadar sizi denetliyor her konuda. Sağlık açısından. Ee, sonra oturuyorsunuz, kalk diyor, çok oturdun diyor. Şu kaloriyi tamamla diyor. Çemberi tamamla diyor. Yani adamlar yapmış. Güzel yapmış gerçekten. Series dokuz ama diğer modellerinde yok. Bak E K G ve e, yanlış bilmiyorsam biraz baktım. Çünkü çok ilgi alanım değil bu saatler. Bir beş yıl önce almıştım. Hoşuma gitmedi. Geri satmıştım yani, elimde tokmak gibi duruyordu. Ama bayanlar şu an bunu aksesuar olarak da kullanıyor. Hem de sağlıklarını kontrol ediyor. Almışken sekiz ile yedi zaten on bandında, on, on bir, on iki bandında, on, on beş bandında dokuz var son çıkan. Hem E K G hem kandaki oksijen ölçüyor. Diğerlerinde yok diye biliyorum, yanlış olmasın. Kesinlikle bir üç dört milyar verirseniz sağlığınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Önemli olan bu. Sağlığınızı. Ve ben en çok e, şimdi eleştirdiğim konu Apple'ı. Bundan niye tansiyon ölçmüyor arkadaş ya? Yani gidin şundan. Şuradan bir sene önce iki yüz elli lira, yüz elli liraya tansiyon aletleri vardı. Bileğinize takıyordu, ölçüyordu. Ya bu, bu on altı milyarlık saat tansiyonu ölçemiyor. Ya da yapmak mı istemiyor Apple, anlamadım. Şu tansiyon ölçsün, yemin ediyorum yok satar. Bak yok satar. Türkiye'de çünkü yüzde yetmişin üzerinde tansiyon hastası var. Her otuz yaşın üstü tansiyon hastası hemen hemen. kırk yaşın üstü zaten tansiyon hastası. Yani şu tansiyonu sürekli ölçsün gün içinde. Biz hastaneye gidiyoruz. Kolumuza holter bağlatıyoruz. üç gün kolumuzda geziyor tansiyon. Yani hiç gerek yok. Şu saat ölçsün. Yok satar ya. Apple bunu niye düşünmüyor mu? Yapmak mı istiyor mu? Ya da başka bir şeyler mi var? Bunu tansiyon ölçüsü aletler mi satılacak falan filan. Anlamadım. Tek eksik bulduğum konu bunun tansiyon ölçmemesi arkadaşlar. Her şeyi yapıyorsun ama tansiyon ölç arkadaş. Madem bütün kalbin damarının içindeki oksijeni, vücudun damarının içindeki oksijeni, kalbin atışını ölçüyorsan en basit tansiyonu da ölçmen gerek diye düşünüyorum. Sayın Apple, duy sesimizi.
E, bunu aldık arkadaşlar. Yeni seri olsun dedik. Sağlık yönünden güzel. Nötr karbon. E, tanıtımı izlemişsinizdir Apple'ın. Yani alınır mı? Alınır. Ha, e, Ultra var. Apple Watch Ultra iki var. Çok güzel. Denedim, baktım. Ekran kocaman kırk dokuz milimetre falan ama yani fiyatı çok ya. Hadi bir o da yirmi bandında olsa gerçekten o erkek işi. Gerçekten güzel. Telefon, titanyum. Bu da bayan işi, kibar. Pembe. Çıtı pıtı. Güzel de bir şey koyuyorsunuz ekrana. Dokunuyorsun, ha bir hareket yapıyor falan filan. Yani e, tavsiye ederim. Alacaksanız on on bir veren dört daha verir. on beşe kırk bir milimi var. on altıya kırk beş milimi var. Bu kırk beş milim. E, tavsiye eder mi dersen ederim. Güzel. E, hem aksesuar olarak bayanlar için çok güzel duruyor. Hem de sağlık açısından çok güzel duruyor. İki yönü de var. E, benim bu kısa, yani bir on gün oldu alalı bunu. Bu da ön siparişle aldık. Yani benim de biraz kurcaladım. Bir beş yıl önce de ilk çıkanlarını kurcalamıştım. Biliyorum yani bayağı bir taktım, bir sene yakın. Alınabilir seviyede kesinlikle alınabilir. Diğer saatlerle karıştırmayın. Gayet ekran falan on numara. iki bin nit parlaklık yapmışlar bunda. iki bin nit. Gündüz dışarı çıktığınızda bu ekranı aynen böyle görüyorsunuz. Cam gibi. iki bin nit parlaklığı var bunun. Diğerlerinde bin nit olması gerek. İlk çıkanlarda altı yüz. Benden bu kadar. Sorunuz varsa tekrar videonun altına yazın. Ee, seve seve gördüğüm anda cevaplarım. Aklınıza ne takılan. Ha, o an bilemesem de alıyorum saat elimi. Ne sormuşsanız bakıyorum. Böyle miydi, şöyle miydi? Onu da e, şey yapıp cevaplarım. E, kalın sağlıcakla arkadaşlar.